Kararın salgının mevcut durumunun güncellenmesi, mevcut koşulların tekrar düşünülmesi noktasında değerlendirilmesi söz konusu oldu. Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde dün çok kapsamlı, çok etkili ve çok verimli bir toplantı Cumhurbaşkanlığında gerçekleştirildi. Pek çok alanı kapsayan, ülkemizin bu süreci en az zayiatla daha güçlenerek atlatması yolunda pek çok karar alındı ve bu kararlar çerçevesinde yine bugün voleybol, basketbol, futbol Federasyonları Başkanımız, Kulüpler Birliği Vakfı Başkanımızla birlikte bu kararları tekrar mütalaa ettik ve liglerin ertelenmesine hep birlikte karar verdik. Ve inşallah yine bundan sonraki süreçte yine kulüplerimizle, federasyonlarımızla olan sıkı diyalogumuz, işbirliğimiz devam edecek ve az önce de ifade ettiğim gibi bu konuda hiçbir irtifa kaybetmeksizin yolumuza devam edeceğiz. Ve hepimizin amacı, az önce de gündeme yatırdığımız pek çok konuda